Bu hikaye, kimliğini gizli tutan bir askerin anlatımına dayanmaktadır. Anlatılanlar gerçek bir deneyim ya da sınır görevlerinin yarattığı psikolojik etkilerin bir yansıması olabilir. Kararı siz vereceksiniz. Benim adımı bilmenize gerek yok. Mesleğim gereği kimliğimi açıklayamam. Ancak yaşadıklarımı daha fazla içimde tutamayacağım bir noktaya geldim. Belki bunu okuyanlar beni deli sanacak. Belki inançlarını sorgulayacaklar. Ama yemin ederim ki, o gece çöl sınırında yaşadıklarım gerçekti. Her detayı, her sesi, her kokuyu hala hatırlıyorum. Gözlerimi kapattığımda o karanlığı, o korkunç sessizliği yeniden yaşıyorum. Bu olaylar bin dokuz yüz doksanların sonunda, Türkiye'nin güneydoğu sınırında, kimsenin adını bile bilmediği bir karakol noktasında geçti. O zamanlar henüz yirmi yaşındaydım. Acemi bir asker olarak ilk görevime başlamıştım. Şimdi kırklı yaşlarımın ortasındayım ve hala o gecenin kabuslarını görüyorum. Karakol, uygarlıktan o kadar uzaktı ki, en yakın köy bile yirmi kilometre ötedeydi. Etrafımızda sadece kum tepeleri, çalılar ve ara sıra görünen kuru dere yatakları vardı. Gündüzleri sıcaktan nefes alamazdık. Geceler ise o kadar soğuktu ki kemiklerimiz ağrırdı. Altı kişiydik karakolda. Komutanımız Teğmen Mehmet, iki uzman çavuş, bir onbaşı ve ben ve arkadaşım Kemal. Kemal de benim gibi acemiydi. Birlikte askere gitmiş, aynı birime düşmüştük. İlk haftalar normal geçti. Nöbet tutardık, karakolu temiz tutardık, radyoyla merkeze bağlantı kurardık. Ancak hava kararınca garip bir sessizlik çökerdi her tarafa. Kuş sesleri kesilir, rüzgar bile durur, sanki doğa nefesini tutardı. İkinci haftanın sonunda nöbetçi kulübesinde ilginç şeyler duymaya başladık. Gecenin bir yarısı, uzaktan gelen ayak sesleri, fısıltılar, bazen çığlıklar. Komutanımız bunları çakalların sesi olarak açıklıyordu. Çölde sesler yankılanır, kulaklarınız alışacak derdi. Ama o sesler hayvan sesi değildi. İnsan sesine çok benziyordu. Ama aynı zamanda hiç de insani değildi. Bir gece Kemal'le birlikte nöbetteydik. Saat üçü geçiyordu. Ay ışığı kum tepelerini gümüşi bir örtüyle kaplamıştı. Her şey o kadar sessizdi ki kendi nefesimi bile duyabiliyordum. Birden Kemal kolumdan tuttu. "Duyuyor musun?" diye fısıldadı. Ben de duyuyordum. Uzaktan, sanki kilometrelerce öteden gelen bir ezgi. Bir kadının ağıtı gibiydi. Ama aynı zamanda bir ninniye de benziyordu. Ses yaklaşıyordu. "Telsizi al, merkezle bağlantı kur" dedim Kemal'e. Elleri titriyordu. Telsizi eline aldı ama sadece cızırtı geliyordu. Merkez cevap vermiyordu. Ses gitgide yaklaşıyordu. Şimdi nerede olduğunu bile söyleyebilirdim. Karakolun kuzeyindeki kum tepelerinin arkasından geliyordu. Kalbim göğsümde çılgınca atıyordu. Tüfeğimin emniyet mandalını açtım. "Kim orada?" diye bağırdım. Sesim çölde yankılandı ama ezgi devam etti. Sonra birden durdu.
Tam bir sessizlik. Kulağımda sadece kendi kan akışımın sesi vardı. Kemal'e baktım. Yüzü bembeyaz olmuştu. Gözleri korku doluydu. Belki rüzgarın sesi demeye başladı ki, nöbet kulesinin hemen yanında, bir metre öteden birinin fısıldadığını duyduk. Buradasınız. Bu karanlık hikayeye devam etmeden önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu gizli korku hikayesinin daha fazla kişiye ulaşması için desteğinize ihtiyacım var. O anda ikimiz de silahlarımızı o yöne doğrulttuk. Projektörü açtım. Güçlü ışık huzmesi karanlığı yardı. Ama orada kimse yoktu. Hiçbir şey yoktu. Sadece kum ve rüzgarda hafifçe sallanan dikenli çalılar. Bu mümkün değil diye kekeledi Kemal. O ses, birisi bizim hemen yanımızdaydı. Doğru söylüyordu. Ses o kadar yakındı ki, sanki birisi kulübenin içine fısıldamıştı. Ama etrafta kimse yoktu. Telsizi tekrar denedim. Bu sefer cızırtıların arasından garip sesler geliyordu. Sanki birisi ters ters konuşuyordu. Kelimeler anlaşılmıyordu ama tonlama korkunç derecede tehditkardı. Sonra birden telsiz kesildi. Tam o anda, karakolun güneybatı tarafından, bekçi köpeğimiz Karabaş korkunç şekilde ulumaya başladı. Ama bu normal bir köpek uluma sesi değildi. Acı çekiyormuş gibi, ıstırap doluydu. Kemal'i nöbet kulesinde bırakıp köpeğe bakmak için koştum. Karabaş zincire bağlı olduğu yerde dönüp duruyordu. Köpükler saçıyordu. Gözleri dehşetle dışarıyı izliyordu. Ama ben ne kadar baksam da orada hiçbir şey göremiyordum. Sus Karabaş, sus, dedim ama köpek beni dinlemedi. Sonra birden, tel örgünün hemen arkasında, karanlıkta bir hareket gördüm. İnsan şeklinde bir gölge vardı. Ama duruşu, hareketi normal değildi. Eğrilmiş, bükülmüş bir şekilde duruyordu. Sanki vücudu ters açılarda kırılmıştı. Tüfeğimi kaldırdım. Dur, kim olduğunu söyle yoksa ateş ederim, diye bağırdım. Gölge hareket etmedi. Sadece orada öylece durdu. Sonra başını çevirdi. Bana doğru. Ve gördüğüm şeyi hiçbir zaman unutamayacağım. Ay ışığında belirdi o şeyin yüzü. Ama yüz değildi, o insan yüzü olmamalıydı. Komutanı uyandırmak için koştum. Teğmen Mehmet karakolun içindeki odasında uyuyordu. Kapıyı çaldım, komutanım. Dışarıda bir şey var. Uykulu gözlerle kapıyı açtı. Neyin var evlat, dedi. Her şeyi anlattım, gördüklerimi, duyduklarımı. Önce bana inanmadı, hatta biraz kızdı. Gece nöbeti gözünü korkuttu dedi. Ama o anda karakolun dışından korkunç bir çığlık yükseldi. Kemal'in sesi. Teğmen ve ben dışarı fırladık.
Diğer askerler de uyandı. Herkes silahını aldı. Nöbet kulesine koştuk. Kemal yerde kıvrılmış halde yatıyordu. Elleriyle kulaklarını kapatmıştı. Gözleri deli gibi açıktı. Sesler, sesler, içimde sesler diye bağırıyordu. Onu tutup sarsıyorduk ama sanki bizi görmüyordu. Gözleri bir noktaya kilitlenmişti. Tel örgünün ötesindeki karanlığa. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse, lütfen beğeni bırakın ve arkadaşlarınızla paylaşın. O gece kimse uyuyamadı. Hepimiz silahlarımızla nöbet tuttuk. Sabahı bekledik. Güneş doğduğunda etrafı kontrol ettik. Tel örgünün hemen dışında, kumda izler vardı. Ama bunlar normal ayak izleri değildi. Şekilleri garip, düzensizdi. Sanki birisi elleriyle ve ayaklarıyla aynı anda yürümüş gibiydi. İzler tel örgüye kadar geliyordu. Sonra kayboluyordu. Sanki o şey birdenbire yok olmuştu. Teğmen Mehmet durumu merkeze rapor etmek istedi ama radyo çalışmıyordu. Teknisyen bakınca radyonun devrelerinin tamamen yanmış olduğunu gördük. Sabotaj olmadığından emindik. Elektronik bir arıza değildi. Sanki radyo muazzam bir elektromanyetik dalgaya maruz kalmıştı. Yedek radyoyu kurduk ama o da aynı şekilde bozuktu. Artık merkezle bağlantımız yoktu. O günü gerilimle geçirdik. Herkes tedirgin, herkes şüpheliydi. Çavuşlardan biri, buradan gitmeliyiz dedi. Ama Teğmen, emirsiz karakoldan ayrılamayız diye karşı çıktı. Akşam yaklaştıkça korku geri geldi. Bu sefer daha organizeydik. Dört kişi nöbete çıkacaktı. İkişer kişi iki farklı noktada. Ben, Kemal, Teğmen ve bir uzman çavuş. Gece geldiğinde ay yoktu. Sadece yıldızlar vardı. Karanlık her zamankinden daha yoğundu. Sanki siyah bir örtü örtmüştü evreni. Saat onu geçtiğinde sesler yine başladı. Bu sefer birden değil, yavaş yavaş. Önce uzaktan bir fısıltı, sonra daha yakın bir hışırtı, sonra hemen kulağımızın dibinde bir nefes. Projektörleri açtığımızda ışık huzmelerinde hiçbir şey yoktu. Ama karanlıkta, ışığın erişemediği noktalarda şekiller hareket ediyordu. Gölgeler dans ediyordu. Ama hiçbir cisim yoktu. Sonra Karabaş yine uludu. Bu sefer sesi daha farklıydı. Sanki boğazı sıkılıyordu. Köpeğin yanına koştuk. Karabaş yerde yatıyordu. Nefes almaya çalışıyordu ama başaramıyordu. Gözleri dışarı fırlamıştı. Dili sarkıktı. Üzerinde hiçbir yara izi yoktu. Ama sanki görünmez eller onu boğuyordu. Çavuş köpeği kurtarmaya çalıştı ama birkaç saniye sonra Karabaş son nefesini verdi. Tam o anda karakolun elektriği kesildi. Tüm ışıklar söndü, projektörler durdu. Sadece yıldızların titrek ışığı kaldı. Jeneratör diye bağırdı Teğmen. Jeneratör binasına koştuk. Jeneratör çalışıyordu ama elektrik üretmiyordu. Teknik olarak imkansızdı bu.
Motor dönüyordu. Tüm bağlantılar yerindeydi ama elektrik yoktu. Sanki bir şey enerjiyi emiyordu, sömürüyordu. Sizce bu olaylar gerçekten yaşandı mı? Yorumlarda fikrinizi belirtin ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Karanlıkta kaldık. Fenerlerimizi yaktık ama piller saniyeler içinde bitti. Taze pil koyduk, onlar da bitti. Her türlü elektronik cihaz çalışmayı reddediyordu. Sadece ateşimiz vardı. Ortaya kurduğumuz küçük bir kamp ateşi. Hepimiz ateşin etrafında toplandık. Arkalarımızı birbirimize verdik. Silahlarımızı elimizde tuttuk. Saat kaç olduğunu bilmiyorduk. Zamanın geçtiğinden bile emin değildik. Karanlık o kadar yoğundu ki, ateşin ışığının ötesinde hiçbir şey göremiyorduk. Ve o karanlıktan sesler geliyordu. Çocuk sesleri, kadın sesleri, yaşlı adam sesleri. Türkçe, Arapça, tanımadığım diller. Bazıları ağlıyordu, bazıları gülüyordu, bazıları isimler sayıyordu. Ve o isimler bizim isimlerimizdi. Bizim tam isimlerimiz, doğum tarihlerimiz, ailelerimizin isimleri. Uzman çavuş titreyerek konuştu. Bu şeyler cin. Bunlar cin. Teğmen ona çıkıştı. Saçmalama. Mantıklı bir açıklama olmalı. Ama çavuş haklıydı. Ben de artık bunu biliyordum. Bunlar normal varlıklar değildi. Akılla açıklanamayacak şeylerdi. Sonra seslerden biri bana hitap etti. Benim adımı söyledi, tam adımı. Ve annemin sesini taklit etti. Oğlum, neden beni terk ettin? Neden beni burada bıraktın? Ben on beş yaşındayken annem ölmüştü. O ses, onun sesiydi. Ama aynı zamanda değildi. Sanki birisi annemin sesini çalıyordu, taklit ediyordu. Ama mükemmel değildi, küçük hatalar vardı. Sen benim annem değilsin, diye bağırdım karanlığa. Ses güldü. Korkunç, tiz bir kahkaha. Sonra değişti. Babamın sesi oldu. Sonra kız kardeşimin, sonra ilkokul öğretmenimin. Her seferinde benim geçmişimden bir şey biliyordu. Benim unuttuğum detaylar söylüyordu. Kemal'e baktım. Yüzü gözyaşlarıyla ıslaktı. Onlar biliyor dedi. Her şeyi biliyorlar. Ruhumu okuyorlar. Teğmen Mehmet ateşe bir dal daha attı. Sabaha kadar dayanacağız. Güneş doğunca bunlar gidecek. Sabaha kadar. Ama sabah gelecek miydi? Zaman akmıyormuş gibi geliyordu. Sanki o gece sonsuza kadar sürecekti. Sesler yaklaşıyordu. Şimdi ateşin hemen etrafından geliyordu. Ateşin ışığında gölgeler belirdi. Vücutları orantısız, uzuvları yanlış açılardan bükülmüş şekiller. İnsan formunu alıyorlardı ama mükemmel değillerdi. Sanki insanı dışarıdan görmüş ama içini hiç anlamamış varlıklardı. Yüzleri vardı ama gözleri yoktu.
Ağızları vardı ama çok fazla diş. Elleri vardı ama parmaklar çok uzundu. Eklemleri çok fazlaydı. Birisi ateş etti. Kim olduğunu bilmiyorum ama kurşunlar o şeylerin içinden geçti. Sanki hava gibiydi. Şekiller gülümsedi. Evet, gülümsedi. O korkunç yüzler iğrenç bir şekilde sırıttı. Sonra ateşe doğru adım attılar. Teğmen, geri çekilin. Karakola, diye bağırdı. Hepimiz koşarak binanın içine girdik. Kapıyı kapattık, sürgüledik. Pencerelerden dışarı baktık. Şekiller karakolun etrafını sarıyordu. Onlarca, yüzlerce vardı. Hepsi bize bakıyordu. Hepsi aynı anda başını çevirdi. Bizim pencerelere doğru. Ve sonra aynı anda ağızlarını açtı ve bir çığlık attı. Öyle bir çığlıktı ki camlar çatladı. Kulaklarımızdan kan geldi. Düşüp yere yıkıldık. Acı dayanılmazdı. Sanki beynime kızgın demirler sokuluyordu. Çığlık durduğunda duyamıyordum. Kulaklarımda sadece bir uğultu vardı. Diğerlerine baktım. Onlar da aynı durumdaydı. Dudaklarını hareket ettiriyorlardı ama ses duyamıyordum. Sonra duvarlar sallanmaya başladı. Karakol binası sanki bir depremde gibi titriyordu. Ama deprem değildi. Bir şey binayı itiyordu, sarsıyordu, yıkmaya çalışıyordu. Tavandan sıva döküldü, duvarlarda çatlaklar oluştu. Merdivenlere, diye bağırdı Teğmen. Ama sesini duyamadım. Sadece dudaklarını okudum. Hepimiz binanın ortasına, en sağlam yere toplandık. Birbirimize sarıldık. Ben o anda öleceğimizi düşündüm. Bu şekilde, bu lanet yerde, kimse bilmeden öleceğiz diye düşündüm. Ve o anda garip bir şekilde bir huzur geldi içime. En azından yalnız değildim, arkadaşlarımla birlikteyim diye düşündüm. Ama tam o anda sarsıntı durdu. Her şey aniden sessiz oldu. Uğultu bile kesildi. Duyabiliyordum yine. Ne oldu, diye fısıldadı Kemal. Pencerelere baktık. Şekiller gitmişti. Karakolun dışında hiçbir şey yoktu. Doğuda, ufukta minicik bir ışık belirdi. Şafak söküyordu. Güneş doğuyordu. Gece bitmişti. Sabaha kadar dayanmıştık. Kapıyı açtık, dışarı çıktık. Her şey normaldi. Sanki hiçbir şey olmamıştı. Tel örgü yerindeydi. Jeneratör çalışıyordu, elektrik gelmişti. Karabaş'ın cesedi bile yoktu. Sadece kopmuş zinciri yerde yatıyordu. Yerde hiçbir iz yoktu. Hiçbir ayak izi, hiçbir delil. Camlar bile kırılmamıştı, sağlamdı. Radyo çalışıyordu. Teğmen merkeze bağlandı, durumu rapor etti. Merkez, dün gece raporunuz neden gelmedi, diye sordu.
Radyo bozuktu dedi Teğmen. Radyolarınız iki gün boyunca aktif görünüyor dedi merkezdeki memur. İki gün. İki gün mü? Biz bir gece geçirdiğimizi sanıyorduk. Ama merkez iki gün boyunca bizden haber alamamış. Zaman zaman farklı akmıştı. O gece bizim için bir gece gibi gelmişti. Ama dış dünya için iki gün geçmişti. Ya da tam tersi. Belki biz iki gün o kabus içindeydik. Ama sanki bir gece gibi geldi. Artık ne doğru bilmiyordum. Bir hafta sonra merkezden bir hekim geldi. Hepimizi muayene etti. Psikolojik testler yaptı. Raporunda ekip ortaklaşa bir halüsinasyon yaşamış olabilir. Olası sebepler: zehirli bir madde, karbon monoksit, toplu histeri yazdı. Ama biz biliyorduk. O gerçekti. O gece yaşandı. Kemal bir ay sonra intihara kalkıştı, kolunu kesti. Kurtarıldı ama psikiyatri servisinde tedavi gördü. Terhis olduktan sonra bir daha hiç konuşmadık. Duymadım, görmeden, bilmiyorum şimdi nerede. Ben terhis olduktan sonra normal bir hayata döndüm. İş buldum, evlendim, çocuklarım oldu. Ama o gece hep benimle kaldı. Karanlıktan korkuyorum. Sessizlikten korkuyorum. Bazen gece uyandığımda pencerenin önünde bir şekil görüyorum. Bazen telefonda tuhaf sesler duyuyorum. Bazen aynada, omzumun arkasında birisi var gibi geliyor. Belki bunlar paranoya, belki travma. Ama belki de gerçek. Belki o varlıklar o gece bana bir şey aşıladı. Bir işaret bıraktı. Belki hala beni izliyorlar. Yıllar geçti ama soru hala zihnimde. O varlıklar neydi? Nereden geldi? Ne istiyordu? Bazı geceler internette araştırma yapıyorum. Benzer hikayeleri okuyorum. Türkiye'nin farklı yerlerinde, farklı zamanlarda askerler, çobanlar, yolcular benzer şeyler görmüş. Hep aynı patern. Çöl, gece, sesler, şekiller. Bir teori var. O topraklar çok eski. Binlerce yıldır insanlar orada yaşadı, öldü, savaştı. Belki de o enerji, o acı, o korku toprakta birikti. Belki de bazı geceler, koşullar doğru olunca o enerji canlanıyor, şekil alıyor. Ya da belki başka bir boyut var. Bizim dünyamızın yanında, bazen örtüşen bir yer. Ve o gecelerde örtü inceleşiyor, o şeyler bizim dünyamıza geçebiliyor. Bilmiyorum, asla bilemeyeceğim. Tek bildiğim şu, bu dünyada gördüğümüzden çok daha fazlası var. Karanlıkta, sessizlikte, uygarlaşmamış yerlerde o şeyler yaşıyor. Ve bazen, çok nadir bazen bizimle karşılaşıyorlar. O karakol hala orada. Hala askerler görev yapıyor. Onlara ne söylendiğini bilmiyorum. Belki hiçbir şey söylenmiyor. Belki her nesil kendi başına o geceyi yaşıyor. Bu hikayeyi ilk defa anlatıyorum. Ailem bile bilmiyor. Arkadaşlarım bilmiyor.
Sadece o gece orada olanlar biliyor. Ve şimdi siz biliyorsunuz. Belki bana inanmazsınız. Belki beni deli sanırsınız. Ama bir gün, eğer kendinizi çölde, karanlıkta, yalnız bulursanız ve uzaktan sesler duyarsanız ve gölgeler görürseniz o zaman hatırlayın. Bazı şeyler gerçektir. Ve onlardan kaçış yoktur. O gece beni değiştirdi. Artık eskisi gibi değilim. Dünya eskisi gibi değil. Her şey bir maske. Altında karanlık var. Ve o karanlık bazen yüzeye çıkıyor. Tanrı hepimizi korusun. Özellikle de o lanet yerlerde nöbet tutanları. Onlar için dua edin. Çünkü onlar gerçeği görüyorlar. Ve gerçek korkunç. Son bir şey söyleyeceğim. O geceden sonra, arada bir, özellikle tam gece yarısı, telefonuma mesajlar geliyor. Bilinmeyen numaradan. Mesajlarda sadece bir şey yazıyor. Seni hatırlıyoruz. Kim gönderiyor bilmiyorum. Numarayı aradığımda çalıyor ama kimse açmıyor. Polise bildirdim. Numara takip edilemez deniyor. Şirket kayıtlarında böyle bir numara yok. Ama mesajlar geliyor. Her ayın on beşinde, tam gece yarısı. Bazen diyorum ki belki bir şaka, bir virüs, bir hata. Ama içimden bir ses diyor ki hayır. Onlar, onlar unutmadı. Onlar hala orada, o karanlıkta, beni izliyor. Ve belki bir gün, belki bir gece geri gelecekler. Ve o zaman, o zaman ne olacağını bilmiyorum. Belki beni alacaklar, o karanlığa götürecekler. Belki sadece hatırlatmak istiyorlar. Onlar gerçek, onlar orada ve asla unutmayacaklar. İşte hikayem bu. İster inanın ister inanmayın. Ben o geceyi yaşadım. Arkadaşlarım yaşadı. Ve şimdi her gece uyumadan önce kapımın kilitli olup olmadığını kontrol ediyorum. Pencerelere bakıyorum. Karanlığı dinliyorum. Çünkü biliyorum ki o şeyler hala orada. Ve belki, sadece belki, bir gün sizin de kapınızı çalacaklar. O gün geldiğinde, hatırlayın, kaçış yok. Sadece dayanak var. Sabaha kadar dayanmak. Eğer şanslıysanız, güneş doğacak. Eğer değilseniz, Allah yardımcınız olsun. Bu sözler benim son uyarım. Bu hikaye belki de bir uyarı olmalı. O tür yerlere gitmeyin. O tür gecelerde dışarıda kalmayın. Ve eğer sesler duyarsanız, karanlıktan gelen sesler koşun. Sadece koşun ve arkaya bakmayın. Çünkü eğer bakarsan, eğer bakarsan o şeyleri görürsün. Ve onları bir kez gördükten sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Asla. Bu hikaye bana yıllar önce ulaştı. Anlatıcının kim olduğunu, nerede olduğunu hala bilmiyorum. Ama hikayesinin gerçekliği hakkında düşündükçe, gece karanlığına farklı bakmaya başlıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçek miydi? Yoksa bir askerin travmatik zihninin ürünü mü?
Belki hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ama bir şey kesin. Bazı hikayeler, gerçek olsun ya da olmasın, ruhumuza kazınır ve bizi sonsuza kadar değiştirir. Bu tür saklı kalmış hikayelerle ilgileniyorsanız, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, eğer o zamana kadar hala buradasam.